Katılımlarıyla programımızı onurlandıran, sanayicilerimizin her zaman yanında olan Milli Teknoloji Hamlesi'nin öncülerinden Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsü teşriflerini arz ederim.
Sayın Valim, sevgili Diyarbakırlılar, kıymetli misafirler. Arfem Alüminyum Fabrikası açılış töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün nice nebilerin, nice sahabelerin, nice gönül sultanlarının diyarındayız. Dicle'nin bereketiyle sulanan, tarihiyle, kültürüyle, sanatıyla, sanayisiyle, ticaretiyle en önemlisi ve kıymetlisi de Kadir Şinas insanıyla coğrafyamızın göz bebeği Diyarbakır'dayız. Eski yeni her eseriyle, tabiat harikası her güzelliğiyle, ecdadın emaneti her bir değeriyle ve her bir ferdiyle biz Diyarbakır'ı gönülden seviyoruz. Bu vesileyle Diyarbakır'ımızın büyüme ve kalkınma yolculuğunda önemli bir basamak olarak gördüğümüz ve son yapılan on beş milyon dolar yatırımla birlikte toplam otuz milyon dolar yatırım tutarındaki bu üretim tesislerinin şehrimize ve bölgemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu yatırımın hayata geçmesinde emeği geçen herkese, kıymetli Baran ailesine huzurlarınızda içten teşekkürlerimi sunuyorum. İnanıyorum ki ülkemizin potansiyeline ve insan kaynağına güvenen yatırımcılarımız bundan sonra da şehrimizin örnek nitelikteki sanayi altyapısını ve sunduğumuz yatırım teşviklerini en iyi şekilde değerlendirmeyi sürdürecekler. Bu topraklar yeni yatırımlarla bereketlenecek. Bizler de Türkiye ekonomisine güvenen, bu ülkenin kalkınması için elini taşın altına koymaktan çekinmeyen herkesi baş tacımız etmeye devam edeceğiz. Kıymetli dostlar, yatırım, istihdam, üretim, icat ve ihracat rotasında kalkınma yolculuğumuza güçlü şekilde devam ediyoruz. Dayatmalara boyun eğmeden, günlük siyasetin geçici tartışmalarını aldırmadan, ülkemizi siyasi ve ekonomik prangalardan kurtararak tam bağımsız ve müreffeh Türkiye hedefine emin adımlarla ilerliyoruz.
Bilinmelidir ki Türkiye eski Türkiye değil. Artık Türkiye başına vurup elindeki ekmeğinin alınmaya çalışıldığı eski Türkiye değil. Bugün kendi ekonomik kalkınma modelini, program ve stratejilerini kendi tayin eden bir Türkiye var. Demokrasi ve kalkınma atılımlarını kendi iradesiyle hayata geçiren, bölgesinde ve dünyada söz sahibi bir Türkiye var. yirmi iki yılda asırlık eser ve hizmetlerle eskinin kayıplarını telafi eden, sağlam altyapısıyla, özgüven inşasıyla, kararlarını kendi iradesiyle veren, atılımlarını kendi gücüyle yapan bir Türkiye var. Sürdürülebilir sanayi ve üretim altyapısı, güçlü Ar-Ge ve inovasyon ekosistemiyle küresel üretim ve teknoloji geliştirme üssü haline gelmiş. Pandemi sonrasında küresel tedarik zincirlerinin yeniden şekillendiği tabloyu fırsata dönüştüren bir Türkiye var. Bakınız, sanayi üretim endeksi pandemi öncesi döneme göre Almanya'da yüzde on üç geride, İtalya'da yüzde altı virgül yedi geride, Fransa'da yüzde üç virgül dokuz geride. Aynı dönemde Türkiye'de ise yüzde on dokuz buçuk daha yukarıda. İmalat sanayimizin öncülüğünde ihracatımız yeni rekorlara imza atmaya devam ediyor. Türkiye bugün Çin'den sonra Orta Avrupa'ya kadar uzanan kuşakta en fazla ürünü rekabetçi şekilde en fazla ülkeye ihraç edebilen ülkedir. Bu gurur tablosunda aslan payı elbette Türk sanayinindir. Milli Teknoloji Hamlesi vizyonumuz doğrultusunda elde ettiğimiz kazanımları daha ileriye taşıma mücadelesini sürdürürken kalkınma yolculuğunda hiçbir şehrimizi geride bırakmıyoruz. Doğu'nun incisi Diyarbakır'ımızı sayısız eser ve hizmetlerle buluşturuyoruz. Halka hizmet, hakka hizmettir anlayışıyla, yatırım teşvikleriyle, sanayi alanlarıyla, KOBİ'lerimize sağladığımız imkanlarla, bölgesel kalkınma projelerimizle Diyarbakır'ı Türkiye yüzyılının örnek şehri haline getiriyoruz. Şehrimizde planlı sanayi altyapısının güçlenmesi için son yirmi iki yılda Diyarbakır Tekstil İhtisas O S B ve Karacadağ O S B'yi kurduk. O S B'lerimizin sayısını şimdilik üçe çıkardık. O S B'lerimizde yirmi sekiz binden fazla vatandaşımıza istihdam sağladık. Son yirmi iki yılda şehrimizde gerçekleştirilen ve gerçekleştirilmesi hedeflenen yüz beş milyar lira yatırım için iki bin yedi yüz yirmi iki yatırım teşvik belgesi düzenledik. yüz otuz altı binden fazla istihdamın önünü açtık. Şehrimize yakışır şekilde katma değerli üretim ve teknoloji geliştirme altyapısını güçlendirmek için Diyarbakır'ımızda bir teknopark ve üç Ar-Ge merkezi kurduk.
Diyarbakır'ın büyüme ve kalkınma yolculuğunun başat aktörlerinden KOBİ'lerimize can suyu olmaya devam ediyoruz. yirmi iki yıl öncesine kadar parmakla sayılabilecek kadar KOBİ'miz KOSGEB desteklerinden ancak yararlanabilmişken yirmi iki yıl içinde Diyarbakır'da KOSGEB eliyle on altı binden fazla KOBİ'yi destekledik. Kalkınma Ajansımız ve GAP Bölge Kalkınma İdaremiz eliyle şehrimizin potansiyelini harekete geçiriyoruz. Karacadağ Kalkınma Ajansımız Diyarbakır'da altı yüz kırk bir projeye bir milyar dört yüz milyon lira destek oldu. GAP Bölge Kalkınma İdaremiz eliyle de son on yılda yüz elli iki kalkınma projesine yedi yüz iki milyon lira katkıda bulunduk. Yakın dönemde kamuoyuyla detaylarını paylaşacağımız iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz bölgesel gelişme ve ulusal stratejimizde Diyarbakır'ı ülkemizde yedi bölgesel merkezden biri ilan edeceğiz. Diyarbakır'dan başta gıda, giyim eşyaları ve mobilya sektörlerinde sektörel odaklanma yaklaşımıyla yeni projelerin yükselmesini, katma değer artışını, ölçek büyütmeyi ve markalaşmayı destekleyeceğiz. Tarımsal faaliyetlerin gençlerimiz için cazip hale gelmesini sağlayacak, turizm değerlerinin yerel ekonomik gelişmeye katkısını yükseltecek, lojistik altyapıyı güçlendirecek projelerle şehrimizin kentsel hizmetlerde bölgesel merkez rolünü güçlendireceğiz. Yeni teşvik modelimizin önemli bir sütunu konumunda olacak ve yakın dönemde kamuoyuyla paylaşacağımız yerel kalkınma hamlesi programıyla da şehrimizi daha nitelikli sanayi yatırımlarıyla buluşturacağız. İşte bugün Arfem Alüminyum'un toplam otuz milyon dolara varan yatırımlarla hayata geçirdiği ve aylık altı bin ton alüminyum biyet üretim kapasitesine sahip tesisin açılışını gerçekleştiriyoruz. İlave sunacağı istihdamla toplam yedi yüze yakın vatandaşımıza ekmek kapısı, aş kapısı, istihdam kapısı olan bu tesislerin şehrimiz için, ülkemiz için, Diyarbakır'ımız için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şunun bilinmesini isterim. Önümüzdeki dönemde Diyarbakır'ımızın kalkınma yolculuğuna ivme kazandıracak yatırımların önünü daha da açacağız. Üretimi, ihracatı, istihdamı çok daha ileri düzeylere taşıyacağız. Tüm çabamız, gayretimiz Diyarbakır'ın sanayine daha fazla güç katmak, rekabetçiliğini artırmak, ihracat kabiliyetini geliştirmek için. Bu kalkınma amaçlı, çok yönlü, Ar-Ge bazlı ve sanayi odaklı projelerimiz ve yatırımlarımızın semerelerini almaya devam edeceğimizden endişemiz, şüphemiz yok. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Bizler desteklerimizi ve teşvik mekanizmamızı çeşitlendirerek, zenginleştirerek siz değerli sanayicilerimizin hizmetine sunmayı sürdüreceğiz. Sizler yeter ki çalışmaya ve üretmeye devam edin. Biz her daim yanınızda, yanı başınızdayız. Terörü bu topraklardan sildikçe bizler de bölgemizde yeni adımlar atacak, şehirlerimizi yeni yatırımlarla buluşturacak, daha hızlı büyütecek, daha hızlı kalkındıracağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde eser ve hizmet siyasetiyle Diyarbakır için, Türkiye için çalışmaya devam edeceğiz. Bereketli hilalin sembolü Diyarbakır'ı yeni yatırımlarla, barış ve kardeşlik iklimiyle Türkiye yüzyılının sembol şehri, parlayan yıldızı haline getireceğiz. Biz yaradılanı severiz yaradandan ötürü. Kimlikler ve farklı kesimler üzerinden siyaset yapılmasını doğru bulmuyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu yaklaşımı reddediyoruz. Biz kapsayıcılık ve kuşatıcılığı esas alan, farklılıkları zenginlik olarak gören bir siyasi anlayışın temsilcileriyiz. Birliğimize, kardeşliğimize halel getirecek hiçbir girişimi bu topraklarda barındırmayacak. İnşallah böylesi adımların her birini hep birlikte bertaraf edeceğiz. Sözlerime son verirken açılışını yaptığımız fabrikanın Diyarbakır'ımıza ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Çok değerli valimize az önce devletimizin, hükümetimizin ajandasını aslında Sayın Valimiz burada özetledi. Ezberden her bir organize sanayi bölgemizin ihtiyaçlarını ve Diyarbakır'ın bölgesel kalkınma, sanayi, üretim odaklı vizyonunu burada bizlerle paylaştı. Ben saygıdeğer valimize Diyarbakır'da sanayiyi, teknolojiyi, yatırımları, girişimciliği ve Diyarbakır'ın gençlerini sahiplendiği için huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kıymetli milletvekilimize her bir ziyaretinde Diyarbakır'ın gençleri için, Diyarbakır'ın çocukları için, Diyarbakır'ın üreticileri, girişimcileri, müteşebbisleri için, Diyarbakır'daki emekçi kardeşlerimiz için, Diyarbakır'da yeni dönemde atmamız gereken tarım ve tarımsal sanayi odaklı adımlar için yürüttükleri çalışmalar, bizlere sundukları destek için de huzurlarınızda hassaten teşekkür etmek istiyorum. Bu yatırımın ve Diyarbakır'ın O S B'lerinde atacağımız tüm adımların, Sayın Valimiz söyledi, sözünü vermiş olduk. Bu Diyarbakır Organize Sanayi Bölgesi'nin ilk iki etapının enerji altyapısı ile ilgili, elektrik altyapısı ile ilgili adımları inşallah önümüzdeki dönemde hızla atacak. O sorunu inşallah geride bırakacağız.
Mustafa Başkan nerede? Mustafa Başkan'la da konuştuk. Genişlemeyi daha hızlı sürdüreceğiz. Çünkü artık sadece yerel değil, sadece ulusal değil, küresel yatırımların da Diyarbakır O S B adresi olsun istiyoruz. Yeni kurduğumuz, büyütmekte olduğumuz organize sanayi bölgelerinde de hem altyapı çalışmalarında hem arıtma tesisi çalışmalarında inşallah önümüzdeki dönemde hızla yol alacağız. Biz istiyoruz ki bu şehir üretimle, ihracatla konuşulsun. Bu şehir, bu bölgenin sadece Türkiye'miz sınırları içinde değil, bu geniş coğrafyanın üretim merkezi haline gelsin. İnşallah inanıyorum ki bu yatırımda şehrimizin, bölgemizin, ülkemizin kalkınma yolculuğuna çok kıymetli katkılar sunacaktır. Ben bu duygularla hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir sözü de Diyarbakır'ın gençlerine buradan göndermiş olalım. Valimizle de konuştuk. İnşallah çok hızlı bir şekilde TÜBİTAK eliyle Diyarbakır'ımıza bir bilim merkezi de kazandıracağız. Bu şehrin çocukları Türkiye'nin geleceğine imza atacak mühendisler olarak, araştırmacılar olarak, bilim insanları olarak yetişecek ve inşallah inanıyorum ki gelecekte Teknofest rüzgarı da Diyarbakır'ımızla buluşacak. Ben bu duygularla sizleri sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Davet ediyorum.
Nasılsınız? Merhaba efendim. Nasılsınız? İsimleriniz ne sizin?
Ezmira.
Ezmira. Reyşan. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Nasılsınız? Ne zaman başladınız? Dört ay. Üç ay. Öncesi iç mimarlık yapıyorum. Eyvallah.
Diyarbakır'ımıza, Türkiye'mize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız? Merhabalar. Kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Nasılsınız? Yeni mi başladınız? İki ay. Daha öncesi var mı? Nerede çalışmıştınız? Emek fabrikası. Hayırlı olsun. İçeride dönebiliyor. Evet. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız? Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Hayırlı olsun inşallah. Hayırlı olsun arkadaşlar. Kolay gelsin. Eyvallah.
Değerli katılımcılarımızı yerlerine davet ediyoruz.
Bakanım, Diyarbakır O S B ikinci gelişiniz. İlk geldiğiniz yaklaşık bir buçuk iki yıl önceydi. O günden bugüne epey bir artışınız oldu maşallah.